Senin amına bastım Durmuş. Bak. <laughs> Lan Durmuş ki şuradan ya bak.
Kameraya tek
Of! Lan amına kodumu bak.
Daha çekilmedi mi lan?
<laughs>
Video çekiyor, video.
Lan Durmuş kalk şuradan ya. Bak amcuma koyacak Durmuş. Ayağımını siktiğim Durmuş'a bak lan. Fotoğraf makinesi mi lan bu amına koyduğum? Amına çaktı onu. Yeter ettin artık.
Kaldı bacağın inanma. Vallahi kaldı. Hak etti.
kaldı bacağını kaldı. Vallahi kaldı Mustafa.
Ha duruyor ha.
Vallahi kaldı kaldı kaldı. Sen kaldı sen.
Kaptım makine. Ayağımına koyayım. Vallahi yorulduk bırak ya. Of. Lan bırak oğlum. Çalış. Çalışmadan çok yoruldum. Buna bak oğlum. Ne, ne zoru bilmiyorum.
Şimdi çeker.
Lan Durmuş.
Hey, yeter dayı bırak. Dayı. Tamam tamam bırak da. Vallahi yeter. Yoruldunuz ya.
Ha bu, bu kesin internette.
Amına yarakmış. Amına çaktım.
İnternette kesin gitti bu. Vallahi.